Kan mı o? Niyetim halisi. Sırf biraz sevap point kazanayım, manevi skoruma level atlatayım diye yaşları ziyarete gittim. Ama bilin bakalım dönüş yolunda ne oldu? Benim hayırsız babaannem, her işine koştuğum ama bana asla yüz vermeyen, hep hayırsız evlatları seven babaannem otobüste benden yer istedi. Beni zorla yerinden kaldırdı. Ben de büyüklük bende kalsın diyerekten yer verdim. Ama bu işin burada biteceğini zannediyorsa hayır hayır hayır. Bu iş bitmeyecek. Çünkü onun evine gidip o modemini söküp pillerini ters taktığım zaman o zaman görecek. Ve tabii ki de emekli. Oğlum şimdi girdim baktım da biz acaba hiç bulaşmasak mı babaannemize ya? Ama o emekli maaşına ihtiyacım var. O emekli maaşına ihtiyacım var abi. O emekli maaşını almak zorundayım. Çocuk <clears throat> Çocukken yazın babaannemi sıklıkla ziyaret ederdim. Ama onun hakkında çok fazla şey bilmiyorum. Ve şimdi yıllar yıllar sonra tekrardan döndüm. Annem beni bu Tanrı'nın unuttuğu yere büyük anneme bakmam için gönderdi. En iyi zamanımda burada vaktimi boşa harcıyorum. Benim için değerli olan birisi için olsa bile bu istediğim bir hayat değil. Peki ya benim büyük annem? Belki de o tamamen aklını kaybetmiştir. Belki de o hiç yardım istemiyordur. En azından burada tek bir eğlence var. Büyük annem gittiği zaman bu ev bana kalacak. İşte bu. İşte bu. Tüm o işkenceler, günler, aylar, hatta yıllar sonra geride kalacak. Ve girdik. Oğlum kalite çok iyi lan. Umarım kasmaz ya. Tamam, şimdi biraz daha H D oldu. Bu evin korkunç bir havası var. Kötü, kirli ve iğrenç kokuyor. Bu kadar zaman sonra burada yaşama, yaşamam mı gerekiyor? Kusura bakmayın, dediğim gibi her videoda söylüyorum ama İngilizcem biraz sıkıntılı. Burası büyük annemin odası. Onu uyandırmak istemiyorum. O uyandıktan sonra onunla konuşacağım. Tamam, o uyandıktan sonra onunla konuşacaksak o zaman başka bir şey yapmamız gerekiyor. Yukarıya falan çıkalım. Emekli maaşını nereye saklamış? Kesin odasında yatağın altındadır da. Ne oldu lan? Bir ses geldi. Ha, bu düşmüş. Benim çocukluk oyuncağım. Çocukken burayı ziyaret etmeyi severdim. O zamandan beri çok değişti. Kilitli. Büyük annemin anahtarlarına ihtiyacım var. Oğlum müzik bir değişti. Şöyle sesi açalım da. Oğlum evin içinde fareler dolanıyor ya. Burada bir insan nasıl yaşayabilir ki? Benim anneannemin evinden bile daha kötü burası ya. Büyük anne. Anahtar. Büyük anne merhaba. Ben buradayım. Uyanık olduğunu biliyorum. Tamam, seni rahatsız etmeyeceğim. Bence de rahatsız etme. Baksana kadın burada bu şekilde yatabiliyorsa yani ben bir şey bilmiyorum. Neyse, anahtarı aldık. Şimdi yukarıya çıkıp o odayı açmamız gerekiyor. Şimdi eşyaları yerine tekrardan yerleştirmem gerekiyor dedi. Tamam. İyi lan, bizim eleman temizlikten anlıyormuş. Bak bok gibiydi. Biraz düzeldi.
Burası neresi böyle? Tahtalarla kapalı bir yer. Burada dinlenmeyi severdim. Şimdi sadece bedding, yani işte yatak bulmamız gerekiyor dedi. Şimdi biraz kestireceğiz. Oha, ne olmuş lan, akşam mı olmuş?
Evening from our C B S News election headquarters in New York, from which we are originating. Never get worried on election day. You either win or you lose. There's no tie in this business.
Haber izliyoruz.
Where? This message can save you hours of pain, headache pain, tension, pain, depression, pain, jittery nerves, pain, fatigue, pain.
Hmm. Kapı kapandı.
It tells about the fast relief of today's strong.
Bu ilaç neydi öyle? Ellerini yıka, yemek ye, büyükanneni ziyaret et. Tuhaf tahtalarla kapalı bir kapı. Burasının benim çocukluğumda olduğunu hatırlıyorum. Fakat arkasında ne olduğunu hatırlamıyorum. Oo, kesin var ya, tehlikeli bir şey var arkasında ya. Kesin ya. Tamam, şöyle bir elimizi yüzümüzü yıkayalım da burası ne böyle ya? Sigara mı lan bunlar? Oğlum babaannemiz sigara mı içiyormuş? O kadar yaşlı haliyle. Oğlum ciddi ciddi ortada duran bu ekmeği mi yiyeceğiz? Oğlum benim geçen gün markette duran iki günlük yediğim o simitten bile daha fazla ses çıkarttı ya. Büyük annem uyanık. Onun bu eski kırık yerde tek başına uzun zaman geçirmesinin geçirmesini düşünmek korkutucu. Fakat önce ona ilaçlarını getirmeliyim. Ne akıl ilaçları mı? Büyük annenin ilaçları. Merhaba büyük anne, nasılsın? Dün geldim. Annem sana bakmam için gönderdi. İşte baş ağrısı ilaçların. Sonunda ben ölmeden önce beni hatırlamaya mı karar verdin? Pişmanlık mı seni ele geçirdi? Yoksa evime mi göz diktin? Pekala, madem buradasın bana yardım etmen gerekiyor. Fakat bundan mutlu olacağımı düşünme. Çarpı işareti olan kutuları bul. İçinde ne olduğunu ya da neyi, nerede olduğunu hatırlamıyorum. Fakat benim için çok önemli olduğunu hatırlıyorum. Tamam, pekala dedik. Ha, çarpı işareti, tamam. İçinde fotoğraflar olan bir kutu. Bunu büyük anneme geri götürmem gerekiyor. Fakat anılarının olduğu kutunun bir fare tarafından yenildiğini görmekten hiç hoşlanmayacak. Oo, parçalara ayırmış fare ya. Fare oraya nasıl çıkmış ya? İşte kutu büyük anne. Oğlum o sesler ne lan öyle? Anladığım kadarıyla büyük babamla sizin gençliğinizi gösteriyor. Annem onun hakkında çok fazla konuşmazdı. Fakat içinde çok fazla fotoğraf kalmamış. Fare hepsini yemiş. Bu fotoğraflar senin için önemliydi. O küçük yaratıklar. Evimde geziyorlar. Beni uyanık tutuyorlar. Yemeğimi yiyorlar. Şimdi de benim için değerli olan şeyleri yok ediyorlar. Onları bunun için affedemem. Hepsini öldür. Niye orada dikiliyorsun? Git ve birkaç tane fare tuzağı bul. Tamam, sinirlenme büyük anne, yaparız. Benim odamda olacağımı sanmıyorum. Çünkü topladım buraları falan. Aha, burada. Birini buraya koyalım. Tamam, birini de benim odama koyalım. Umarım yanlışlıkla basmayız.
O neydi lan? Oğlum son anda gördüm. Ananı avradını var ya. Aa başladı. Olaylar başladı. Hadi bakalım. İşte burası oyunun sonuna doğru açılacak herhalde. Tamam. Bir tane de şuraya koyalım. Başka bir yere koymam lazım mı? Aha yakalandı birisi. Şimdi tetiklenmiş olan tüm fare tuzaklarını kaldırmam gerekiyor. Ya şuradaki de tetiklenmiş. Ha, az önce duyduğumuz ses bundan gelmiş o zaman. Ananı avradını. Garip, fare tuzakları fareleri bu şekilde kesmez. Ve vücudunun geri kalanı nerede? Bu sonuncu fare tuzağıydı. Bu kadarı yeterli olur sanırım. Abi kafasını yediniz mi? Ne yaptınız? Aa. <coughs> Müzik gitti. Abi müzik gittiyse kesin korkunç bir şey gelecek. Söylediğin şeyi yaptım. Her şey yolunda mı? Senin sorunun ne? Onların dudaklarında doğru yok. Kalpleri yıkımla dolu. Galiba ben uyumaya gidiyorum. Ve sen de öyle yapmalısın. Tamam mı? İyi geceler. Oğlum kırmızı bir ışık geliyor. Büyükannen orada olmuş. Ve sen diyorsun ki ben uyumaya gidiyorum. Oğlum ben evden kaçardım anasını satayım ya. Evden arkama bile bakmadan direkt kaçardım. Işık gidip gidip geliyor. Kapat. Kapat kapıyı kapat. <laughs> Yemin ediyorum hayatımda bu kadar korkmadım. Yemin ediyorum herhalde bir üç yıldır, üç yıldır falan böyle korkmamışımdır ya. Kalbim hala atıyor anasını avradını. Sesi biraz e, kısalım. Kısalım tamam mı? Sesi biraz kısalım. Murat neymiş? Ellerini yıka, yemek ye, grandma. Ha tamam. Ben de grandpa dedi sandım. Hala zamanı değil. Bunu çantama geri koymalıyım. Ne yapacağız lan zehirle? Abi yemin ediyorum hiçbir korku oyununda böyle büyük bir jumpscare yemedim. Bundan ödüm koptu, ödüm. Anasını avradını ya. Ham ham. Hatır hutur ye. Tamam mı? Hatır hutur ye. Bir saniye. Oğlum burası değişmiş mi? Bana mı öyle geliyor? Burası farklı bir yer olmuş sanki. Kapının arkasından hiçbir hareket duyamıyorum. Televizyon şüpheci bir şekilde sakin bugün. Gidip ilaçlarını getirmeliyim. Büyük annem kendisini kötü hissediyordu. Ona biraz daha ilaç getirmeliyim dedi. Pekala.
Oğlum sen ne biçim büyük annesin? Büyük anne orada mısın? Oğlum büyük anne aynı LoL'deki şeye benziyor ya. Şu neden bu kadar ciddisin diyen eleman vardı ya, ona benziyor.
Neden bu kadar ciddisin?
Ha Şako Şako. Şako'ya benziyor amına koyayım ya. Büyük anne lütfen cevap ver. Televizyon. Gece programım. Bunu nasıl kaçırabilirim? Benim favori televizyonum kırıldı. Bodrum'da eski bir televizyon olması gerekiyor. Eğer onu aşağıdan getirebilirsen çok güzel olurdu. Onu bana getir. Anahtar kapı paspasının altında. Acele et. İyi, çok uğraşmadık. Burası mı? Ha evet burası. Oğlum kapkaranlık yere giriyoruz ya. Ha güzel. Büyük annenin tabutu. Hangi insan kendisi için bir tabut seçer ki? Haklı yani. Kadın direkt dünyadan gitmeye göz koymuş. Ve sesler niye böyle buğulu geliyor? Benim bilgisayarımdan kaynaklı mı? Oğlum o kadar lova aldık ona rağmen. Tamamdır, çektik. Oğlum ses gitmesi beni hiç çok rahatsız ediyor ya. Müziğin gitmesi beni rahatsız ediyor. Kesin bir yerden yine bir jumpscare yiyeceğiz. Levye mi? Levyeyi niye aldık biz? Ha, şu tahtaları açmak için. Tamam. Açalım bakalım. Nasıl böyle tekte açtın ya? Biraz daha ses ekleseydin ya. Bu oyun bana kalp krizi geçirtmezse çok iyi olacak.
Yes, the radio's good company. He travels anywhere. Plays with laughter.
Hı! Lan örümcekmiş. Hı! Lan televizyon değil, kameranın direkt üzerinden geçti. Oğlum dördüncü duvarı yıktı lan örümcek. Da. Da. Tamam. Ee, ana. Büyük anne. Oğlum sen mal mısın? Televizyon sen niye bıraktın? Büyük anne benimle niye oyun oynuyorsun ya? Ben sevmiyorum böyle oyunları. Oğlum büyük annenin eli mi lan bu? Büyük anne bu sen misin? Büyük anne korkuyorum. Lütfen cevap ver. Bana dön lordum. Ruhumu teslim et. Beni merhametinle kutsa. Ya bunu çeviremem ki ama ya bak. Anneanne. O ışığı söndürmez. Oğlum. Bu ne? Kan şeyleri. Ne zaman geldi bunlar buraya?
Bak. Oğlum candle'ım da yok. Ha şuradan gideceğiz, tamam. Katil. Oğlum ne? <laughs> Çık. Lütfen çık. Lütfen. Çık şuradan artık. Yeter. İki defa yedim. Üçüncüye öleceğim herhalde. Büyükanne sen niye öyle şakalar yapıyorsun? Ya ayıp değil mi sana ya? Büyükanne sorun ne? Büyükanne neden bodrumla aşağıya indin? Bak bodrumdan televizyonu getirdim. Söylediğin gibi. Seni bodrumda gördüm. Bodrum? Ben bütün gün burada oturuyordum. Bu odadan ayrılmadım bile. Yorulmuş olmalısın. Hayal ediyorsun. Yatağa git. Biz de mal gibi yatağa gidiyoruz ya. Yani kaçmak varken yatağa gidiyoruz. Çok iyi. Oğlum bir jumpscare daha yemeyelim ya. Ne oluyor lan? Soru işareti mi? Mum. Ne oluyor lan? Görüntü iyice... Kapının arkasından birisi nefes alıyor. Bir jumpscare'ı daha kaldıramam. Saat arttı. Patlayacak var ya. Bir patlayacak şimdi. Oo, wow, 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 wow. Ağır ol, ağır ol. Oo, çıkışı kapatmış. Ya baga mı girdim? Ha. Az da baga giriyordum. Büyük anne? Büyük annem nereye gitti? Burada kimse yok. Oğlum ciddi ciddi büyük anneni mi arıyorsun? Lanetli olduğunu hiç düşünmedin mi yani? Burada da kimse yok. Bu sefer hazırlıklıyım abi. Kesin bir şey gelecek. Kesin.
Büyük anne orada mısın? Ee, tekrar açıldı. Anahtar pencere kenarının altında. Bu mum daha yeni sönük değil miydi? Orada da bir şey yok. O zaman şurada. Evet, burada. Tamamdır. Ama bu nerenin anahtarı şimdi? Aldık da. Muhtemelen şu giremediğimiz odanın. Ne oluyor lan? Ölmüş. Zile birisi basıyor. Aa, kapı açılmış. Yemin ediyorum zil sesinden korktum ya. Kim var orada?
Gerçekten duymak istiyor musun?
Ne hakkında konuşuyorsun?
Yukarı merdivenlerdeydin. Yalnız çıktın.
Ben anlamıyorum.
Biz hepsini gördük.
Biz mi?
Polis yolda.
Çok sıkıntı olaylar olacak ya. Ev niye kırmızıya döndü lan? O ceset gitmiş. Sadece kan var burada. Ee, aha bir şey var burada. Tamam, bu sefer hazırlıklıydım. Bu sefer biraz daha az korktum da. Hepsi bir rüyaymış. Bu daha ne kadar sürecek? Demiştim var ya, o hipnoz programını izledik. Sonra hayal görmeye başladık. Büyük anneye ilaçlarını götür. Öncelikle çantamdan ilacı almalıyım. Has, tatsız, acısız. Geride hiçbir iz bırakmaz. Eğer bunu kullanırsam hiç kimse fark edemeyecek. Herkes sıradan bir, sıradan bir kalp krizi geçirdiğini sanacaklar. Oğlum biz ne kadar hayırsız bir şeymişiz ya. Ben bile yapmam lan bunu. Büyük anne sandalyesinde sessizce oturuyor. Fakat odasındaki bir şey yanlış. Gerçekte bile sanki biri beni izliyormuş gibi geliyor. Dışarıdaki fırtına her an patlay- patlayacakmış gibi gözüküyor. Gidip ilaçlarını getirmeliyim. O her gün ölümünü bekleyen yaşlı bir kadın.
Eğer o bir gün daha uzun yaşarsa, eğer o bir gün daha uzun yaşasaydı ne değişecekti? Büyük anne, sana ilaçlarını getirdim. İlaçlar? Biliyor musun? Çok ilginç bir rüya gördüm. İçimde kötü bir his var torunum. Öncelikle benim söylediğim şeyi yapar mısın? İkinci katta kapalı odada bir kutu var. Sağ tarafta göreceksin. Onu bana getir. Tekrardan mı? Pekala. Fakat ilaçlarını alacağına söz ver. Dedik ve yukarıya çıkıyoruz. O gördüğümüz oda. Bence bu eleman kafayı yemiş ya. Böyle plan yapacak ya. Böyle bir şey yapacak ya. O yüzden kafayı yemiş artık. Bu odayı rüyamda hatırlıyorum ve ve galiba arkasında neyin saklı olduğunu biliyorum. Ayrıca anahtarı nerede bulacağımı da biliyorum. Ama anlamadım. Rüyamızda gördüğümüz bir şey nasıl gerçek hayatta olabilir? Hem de tamamen aynı yerde. Ki benim de inşallah bir şey yoktur içerisinde. Korka korka. Aa evet, hiçbir şey yok. Şom ağzıma, şom ağzıma tüküreyim, tamam mı? Şom ağzıma tüküreyim ya. Bu oyunu ben bir daha oynamam bu arada. Bugün bitiririm. Ondan sonra bir daha da oynamam bu oyunu ya. Büyük anne, ikinci kattaki kutuyu getirdim. Büyük anne nerede? Büyük anne yok. Büyük anne bir yere kaybolmuş. Bunu sevmiyorum. Ya o öğrenirse? Büyük anne beni yiyecek bir goblin gibi niye bakıyorsun öyle ya? Büyük anne, burada ne yapıyorsun? Seni geri götüreyim. İlaçlarını alma zamanı. Ne ilaçmış arkadaş ya. Gerçi asıl amacı farklı da. Öyle hayırsız torun olmaz olsun ya. Allah düşmanının başına vermesin. Pekala, şimdi ilaçlarını alma zamanı. Bunlar benim eski şeylerim. Biliyor muydun? Senin büyük annen balerin olmak istiyordu. Bu çok uzun zaman önceydi. Fakat asla unutamıyorum. İlaçlarını al hemen. Tamam. Ehem. Tuhaf tat. Ehem. Boğazım çok kuru. Lütfen bana biraz su getir. Ona verdiğim şeyi içti. Artık geriye kalan tek şey beklemek. Büyük anne, nasıl hissediyorsun? Beni duyuyor musun? Büyük anne, hareket yok. Nefes alma yok. O öldü. Onun ölümünü onaylamak için ambulans çağırmam gerekiyor, dedi. Merhaba, ambulansı aradınız. Size nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba, merhaba. Benim büyük annem nefes almıyor. Ne oldu? Bana daha fazla detay verebilir misin? Ben, ben ona bakıyordum. Sanırım kalp krizi ya da ona benzer bir şey geçirdi. Biliyor musun, bunun olmasına çok şaşırmadım. O yaşlı. O doksan sekiz yaşında. Oo, demek ki oyunun adı buradan geliyormuş. Anladım. Yoldayız. Bekleyin lütfen. Tamam, bekliyorum dedik ve kapattık. İkinci kata çıkmalıyım ve ne olduğunu görmeliyim.
Zavallı kuş. Görünüşe göre camı parçalamış. Büyük annemin odasına dönmeli ve ambulansı beklemeliyim. Oğlum abi abi karşısında mı oturacaksın? Şimdi bir jump scare atsa kafasını, kafayı yiyeceksin ya. Bu korkunç. Şimdi sırada ne var? İki ay sonra. Pekala, bir tek bu kaldı. Ya anlaşılan büyük anne öldükten sonra eve taşınmaya başlamışız. Tabii ev bize kaldı dediği gibi. Oo, iyi kurtulduk ya. Artık jumpscare falan yok. Wallpaper'ları taşı. Çöpü dışarıya çıkar. Bodrum'daki şeyleri dışarıya çıkart. Teslimatı bekle. Yatak odasındaki tahtalarla kapatılmış olan odayı aç. Aa, teslimat geldi. Bina materyalleri dükkanından siparişiniz var. Çek aç abi. Oh. Oo. Demek kapının arkasında gizli olan şey buymuş. Anılar, zamanın donduğu ve unutulmuş çocukluğumdaki objeler. Büyükannem tarafından bana verilmiş çocukluk oyuncaklarım. Büyükannemin Chucky isminde bir köpeği vardı. Onunla oynamayı severdim. Benim ilk bisikletim. Çok fazla anım var bunda. Arkadaşlarımla birlikte sıcak yaz havasında köyün etrafında dolaşırdık. Peki büyükannem bunları niye çiviledi? Bir şeyi yanlış mı yaptım? Lan kadını öldürdün. Neyi yanlış yapacağım? Oo, hava yine karardı. Oğlum kendi sesimi duyamıyorum. Oğlum o kadar yüksek oldu ki ses. Kendi sesimi duyamadım. Sandalyeler ters çevrilmiş. Duvarlar kirli. Neler oluyor burada? Bu oda hatırladığım gibi. Büyük annem olurkenki hali. Sanki sahibinin geri dönmesini beklermiş gibi hiç değişmemiş. Get out of here mı? Öyle bir şey yazıyor sanki. Ne oluyor lan? İyi ki bir jumpscare yok dedik anasını avradını. Anana. Kan mı o?
Büyük anne? Merhaba torunum. Şaşırdın mı? Beni tekrar görmeyi beklemiyordun değil mi? Beni kendi ellerinle zehirledikten sonra seni bu evde çok daha az görmeye başladım. Evet, bu yaşlı kadın aklını kaçırdı. Neden yaşasın ki? Kendini sakinleştirme yöntemin bu muydu? Senin küçük olduğun zamanları çok severdim. Beni ziyaret ettiğin zamanları. O küçük çocuğun büyüyüp beni öldüreceğini asla tahmin edemezdim. Ben bu şekilde ayrılmayacağım. Şerefsiz. O ne? Aa. Anana bırak. Koş, koş. Kapıyı da kapatmış. Aç, aç. Oğlum ne yapıyorsun? Açsana. Aferin sana. Son. Abi bu nasıl yaktı? Biz bunu öldürdük. Bu nasıl yaktı ki? Orada yok. Pekala dostlar. O zaman görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.